Merhaba sevgili arkadaşlarım. AYT'ye hazırlanan gençler için orta üstü bir dizi sorusuyla karşınızdayım. Evet, bir AN aritmetik dizisinde A5 artı A9 30'a eşit olarak veriliyor. Buna göre bu aritmetik dizinin ilk 13 teriminin toplamı kaçtır? Arkadaşlarım, bu aritmetik dizide ilk terim A1. Soruda 5 ve 9'un toplamını verdiği için A5'i, A9'u burada gösterelim ve ilk 13 terimin toplamı istendiği için A13'ü de gösterelim. Burada dikkat edilirse A1'den A5'e 4 terim, A5'ten A9'a 4 terim, A9'dan A13'e 4 terim var. Yani buradaki terimlerin gidişatı hep eşit sayıda terim atlayarak gidiyor. Bu da demek oluyor ki A5, A1 ile A9'un tam ortasındaki sayı, A9 ise A5 ile A13'ün tam ortasındaki sayı. Bunu denklem üzerinden gösterip sonra bunu pratik bir bilgi olarak sizlere sunacağım. İlk olarak aritmetik dizilerde biliyoruz ki bir terim kendisinden eşit uzaklıkta bulunan iki terimin toplamının yarısı kadardır. Yani A5, A1 ile A9'a eşit uzaklıkta olduğu için A1 artı A9 bölü 2'ye eşit olacaktır. Aynı şekilde A9 kendisinden eşit uzaklıkta bulunan A5 ile A13'ün toplamının yarısı kadar olacaktır. Burada bu denklemleri düzenlersek içler dışlar çarpımı yaptığımızı düşünelim. Burada A1 artı A9 2 tane A5'i verecektir. Benzer şekilde A5 artı A13 2 tane A9'u verecektir. Bu denklemleri taraf tarafa toplarsak arkadaşlar, bakınız eşitliğin sol tarafında bir tane A5, sağ tarafında iki tane A5. O zaman bunlar birbirini sadeleştirir, bir tane A5 kalır. Aynı mantıkla eşitliğin sol tarafında bir tane A9, diğer tarafında iki tane A9. Bunlar da sadeleşirse bir tane A9 kalacaktır. Ve buradan sonuçla A1 ile A13'ün toplamı A5 ile A9'un toplamına eşit olacaktır. Bu toplamı da soru zaten bana 30 olarak vermişti. Yani buradan görünen o ki birinci terim ile 13. terimin toplamı da 30 olacaktır. Şimdi bunu denklem üzerinden gösterdik. Bunu biraz daha pratik halde ifade edelim. Arkadaşlarım, A5 ile A9'un toplamını bize verdiği zaman Burada A5'ten 4 birim geride, A9'dan da 4 birim ileride. Yani küçük olanın x kadar gerisiyle büyük olanın x kadar ilerisi eşit mesafe uzaklıkta bulunan sayıların toplamları yine aynı olacaktır. Bu kural ortadaki sayıdan eşit uzaklıkta bulunan sayıların toplamı her zaman birbirine eşittir kuralından geliyor aslında. O yüzden burada A5 ile A9'un toplamını doğrudan A1 ile A13'ün toplamı olarak da söyleyebilirdik. Ben bunu denklemle de ispat ettim sizlere. Dolayısıyla bu ilk 13 terimin toplamını soran sorumuzda kuralımız ilk terim artı son terim bölü 2 çarpı terim sayısı yani 13 olarak bulunur. Buradan A1 artı A13'ü 30 olarak bulmuştuk. Yerine yazarsak 30 bölü 2'den 15, 15 çarpı 13'ten de 15'li çarpım kuralını kullanıyorum. Önce 13'ü yanına 0 yazarak 10 ile çarpıyorum. Sonra bulduğum sonuç 130'un yarısını yani 65'i bunun üzerine ekliyorum. Dolayısıyla bulduğumuz yanıt 195 olacaktır. Yani cevabımız Edirne seçeneğinde gösterilmiştir.